T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Uğur Tezcan'ın Erdoğan'ı İslam'a davet ediyorum başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Böyle bir başlığın bir öfkenin ürünü olarak atıldığını itiraf etmeliyim. Ancak böyle bir başlık altındaki bir yazıyı uzun süreli bir düşünce sürecinin ardından yazıyor olduğumu da belirtmeliyim. Bazılarınız başlıktaki ifadeye veya çağrıya bakarak yazar acaba tekfirde mi bulunuyor diye düşünebilirsiniz. Bu konudaki ön kanaatinizi yazının sonuna saklamanızı öneririm. Öfke dedim. Onunla başlayayım o zaman. on beş Temmuz sahte darbe operasyonunun Erdoğan'ın bir bayrak operasyonu olduğunu hep söylüyoruz. Bizzat Erdoğan dahil A K P kanadından bazı önemli isimler darbenin Allah'ın bir lütfu olduğunu ve darbe olmasaydı hukuki yollarla cemaati bitiremeyeceklerini açıkça itiraf ettiler. Son altı yıldır sadece söylemler ve ithamlar üzerinden suçlanan ve hukuk dışı süreçlerle mağdur edilen insanların ve askeri okul öğrencilerinin aleyhine dünya kamuoyunu ikna edebilecek tek somut delil ortaya koyamadılar ve dava dosyalarını dikkatle ve vicdan muhasebesiyle takip eden hiç kimseyi de buna ikna edemediler. O nedenle de son yazımda da işaret ettiğim gibi tüm savunma sistemlerini yine kendi uydurdukları FETÖ, hain, ihanet çetesi, dış güçlerle işbirliği yapan gibi müphem iftiralar ve ithamlar üzerinden bir algı çalışması düzleminde yürütüyorlar. Darbenin ilk günlerinde güya cemaati darbede kullandıklarını söyledikleri ülkeler olan C I A ve Birleşik Arap Emirlikleri ile birkaç yıl sonra sarmaş dolaş ziyaretler yaptılar ve onların darbedeki rolü konusunu da nedense hiç muhataplarından sormadılar. İşte tam da bu nedenle bu suçluluk duygusunun, yanlış gidişatın ve siyasi bozuşmanın doğal bir neticesi olarak ülkede büyük bir FETÖ borsası peydahlandı. Bu borsanın da basına yansıdığı gibi sadece insanlara iftira tuzakları kurarak paralarını alan savcı, siyasetçi, gazeteci, polis çetelerinden müteşekkil olmadığını yazmıştık. Bu borsa aslında çok daha makro düzeyde cereyan eden inanılmaz boyutlardaki soygunları halkın gözünden kaçırmak amacıyla bir siyasi manevra ve algı operasyonu olarak kullanılan tüm siyasi algı operasyonlarını da kapsıyor. Bu bağlamda irdelendiğinde ve çalışma yöntemlerine bakıldığında A K P'nin artık tam anlamıyla bir mafya örgütü olduğunu ilk yazanlardan birisiydim. Yani bu resmini çizdiğim iğrenç suç tablosunun en merkezinde Erdoğan oturuyor. Her zaman gerçek mafyatik yöntemlerle iş tutmuş olan Ergenekoncu Kemalist çevreler de bu yolla Erdoğan'a rağmen ama yine Erdoğan'la birlikte hareket ediyorlar.
Elinizde çok değerli tarihi bir tablonun yerine ikame etmek istediğiniz sahte bir tablo olduğunu ama onu sanki çok pahalı ve değerli bir sanat eseriymiş gibi göstererek satmak zorunda olduğunuzu düşünün. Böyle bir durumda yapacağınız ilk şey, o konuda aleyhinizde görüş belirtebilecek uzman sanat tarihçilerini ve antika uzmanlarını ya parayla ya da şantajla satın almaktır. Sonrasında ise hala satın alamadığınız meslek onuru sahibi insanları da iftiralar, tuzaklar ve komplolar, hatta cinayetlerle bertaraf etmeniz gerekir. Bundan sonraki taktiğiniz ise artık sadece sizin iddialarınızı uzman görüşü gibi pazarlayacak olan sahte uzmanlar, gazeteciler, analizciler, imamlar ve kanaat önderleri, korosu kurmak ve onlar aracılığıyla potansiyel alıcıların dikkatlerini dağıtıp algılarını felç etmektir. Bugün FETÖ tamtamlarıyla yapılmak istenen işte tam da budur. Yani belki de tarihin gördüğü en büyük soygun vurgununu bir İslami hizmet gibi satıyor görünme hamlesi ve bunun önünde bir tehdit olarak gördüğünüz dürüst, samimi ve çalışkan Müslüman kimliği bertaraf etmek. Bu uğurda gün geçmiyor ki ya bizzat Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, ismi parlatılmaya çalışılan başka bir Hamasi Diyanet imamı veya Nurcu, tarikatçı bir kullanışlı kanaat önderi ortaya çıkıp FETÖ, hain, şehitlerin kanı gibi soyut kavramlar üzerinden havlayıp durmasın. Bunu belli aralıklarla bu isimlere özellikle yaptırarak konuyu cahil halk nezdinde sürekli olarak canlı tutmaya çalışıyorlar. Çünkü bu yalan balonun sürekli olarak sıcak yalan gazlarıyla havada tutulması gerektiğini çok iyi biliyorlar. Maalesef bu isimler Müslüman hizmet insanlarını açık ve net ifadelerle tekfirde ediyorlar. Yani o Müslüman insanları din dışı, dine ihanet eden, hain, küfre düşmüş, terörist ve yine küfür itham eden katil ruhlu olmak gibi iftiralarla karalıyorlar. Bununla da yetinmeyip Müslüman kadınların namuslarına dil uzatıyorlar. Hatta Halil Konakçı gibileri çıkıp o Müslüman insanların katlinin vacip olduğuna dair fetvalar veriyorlar. Bu da yetmiyor, geçenlerde ölen bir tanesinin dediği gibi onların malları, kadınları size caizdir gibi fetvalarla cahil halkı kışkırtıyorlar. Doğal olaraktan bunları dinleyen cahil dindar kesimler kapıldıkları hamasi duyguların etkisiyle bu tekfirlere daha da tehlikeli ifadeler ekliyorlar ve imanlarını büyük bir tehlikenin içine atıyorlar. İşte tam da bu noktada artık başlıktaki ifadeye geri dönüyor ve başta Erdoğan olmak üzere Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Nurcu Ahmet Akgündüz, Hayrettin Karaman ve benzerlerine açıkça bir çağrıda bulunuyorum. Erdoğan'a hitap ederek.
Ey Erdoğan! Sen ve ekibin çok büyük suçların ve hırsızlıkların içine bulaştınız. Masum Müslümanlara zamanında haşhaşi demiş olsan da ortaya çıkan gelişmeler aslında senin etrafındaki ekibin kokainci, kumarbaz, kumpasçı, hırsız ve katil olduğunu gösteriyor. Bunların hepsinde bizzat emrin, istifaden ve sorumluluğun var. İnanılmaz boyutlarda soygunlar yapan büyük bir suç şebekesinin yani mafyanın babası konumundasın. O kadar çok suça, günaha ve yolsuzluğa bulaştınız ki artık geri dönüşünüz bile yok. Yarın çıkıp vicdan yapsan ve soygun düzeninden vazgeçmek istesen bile artık bir köpek balığı sürüsü haline gelmiş olan suç örgütünün momentumunun önüne dahi geçemezsin. Masum Müslüman insanlara açık bir soykırım uyguluyorsunuz. Kaç masumun katili oldunuz? Sadece girdiğiniz kul haklarının bile ahirette yüzlerce yıl boyunca hesabını veremezsiniz. Bu kadar suç ve günah karşısında bir gram bükülmeyen vicdanınıza ev sahipliği yapan o kalplerde hala iman barınabileceğine ihtimal vermiyorum. Bu suçları örtbas etmek ve onlardan nemalanmak için vicdanlarını öfke ve tamahla körleştirip senin ve kurduğun düzen adına sahte fetvacılık ve hamasetçilik yapan o ilim sahibi din adamlarının kalplerinde de iman kalabileceğine ihtimal vermiyorum. Halkı istediğiniz kadar yaptığınız şeylerin bir İslam hizmeti olduğu yalanıyla kandırmaya çalışınız ve bu uğurda sahte fetvalar ve yaygaralarla onların idraklerini felç etmeye çalışınız. Hiçbir şey değişmeyecek. Nihayetinde o cahil halk bilmese de ben de siz de aslında ortada nelerin döndüğünü, neleri göze alarak bu kadar çırpındığınızı ve neler yapmaya çalıştığınızı iyi biliyoruz. İçinizde hala bir gram iman kırıntısı ve İslam düşüncesi kalmışsa o duygulara seslenerek yapıyorum açık çağrımı. Yaptığınız her şey bizzat İslam dininin ruhuna ve mesajına ihanet ediyor. Tekraren, bu kadar günaha, bu kadar kul hakkına, bu kadar Müslüman soykırımına karşı o kalpte iman barınamaz. Münafıkane yöntemler üzerinde ısrar eden bir gönül nihayetinde münafık olarak damgalanır. O nedenle de sizleri açıkça tekrar İslam'a ve İslam'ın gerçek mesajına davet ediyorum. Artık bu açık çağrıdan sonra bizi dünyada kimse uyarmadı. Yaptıklarımız karşısında imanımızı kaybedebileceğimiz ve bizi takip edenlerin imanlarını da tehlikeye atabileceğimiz bize hiç hatırlatılmadı diyemeyeceksiniz. Evet, ey Erdoğan ve peşindeki imam sürüsü ve hatta kendine dindar diyen kesim, hepinizi İslam'a ve İslami olana davet ediyorum. Hala şansınız varken tövbe ediniz. İmanınızı yenileyiniz ve gittiğiniz o küfür yolundan ivedilikle ayrılınız. Bunun ilk adımını da söyleyeyim sizlere.
Yaptıklarınızın İslam'a hizmet etmek gibi bir gayeye asla hizmet etmediğini, aksine ona ihanet içerisinde bulunduğunuzu acilen kabul ediniz ve sırtınızdaki yükü atarak bir köşeye çekiliniz, diyor Uğur Tezcan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.